Dikkat, son dakika haberi: Donald Trump seçimi kazandı. Şimdi göçmenlere ne olacak? Trump tarihteki en büyük kitlesel sınır dışı sözünü verdi. Bunu başarabilecek mi? Gelecek 7 değişikliği açıklayacağım ve gözaltılar ve sınır dışı edilmelerle ilgili neler olabileceğini öğrenmek için videonun sonuna kadar kalın. Ve birazdan paylaşacaklarım Trump'ın geçmişte başkan olduğu dönemde yaptıklarına, kampanyası sırasında vaat ettiklerine ve başkan olarak yeni döneminde gerçekleşebileceğine inandıklarıma dayanıyor. İlk değişiklik sığınma ve çalışma izinlerinin kısıtlanmasıdır. Trump, insanların davalarını ABD'de değil, Meksika'da beklemek zorunda kaldıkları Meksika'da Kal programını geri getirmeyi deneyebilir. Meksika'ya ek olarak dünya çapında başka ülkelerde bu olası programa eklenebilir. Sığınma hakkı kazanmak da zorlaşabilir. Göçmenlik Mahkemesi'nde ve USCIS'in iltica ofisinde bekleyen milyonlarca dava var ve Trump bunları, özellikle de yeni davaları hızlandırmaya çalışabilir. Çalışma izinleri konusunda Trump'ın başkanlığı sırasında iltica başvurusunda bulunduktan sonra çalışma izni almanın mevcut 180 gün yerine en az bir yıl sürmesini sağlamaya çalıştı. Ayrıca onaylanması halinde Trump döneminde verilen çalışma izinleri mevcut 5 yıl yerine 2 yıl içindi. Ayrıca izinsiz giriş yapan göçmenlerin çalışma izni almasını zorlaştırmaya çalıştı. İkinci değişiklik aile temelli yeşil kartlar ve kamu görevlisi kuralıyla ilgilidir. Trump'ın başkan olduğu dönemde aile temelli yeşil kart almak daha zor ve maliyetliydi. Çünkü kural sınırlı eğitime sahip düşük gelirli göçmenleri, ileri yaştakileri veya kamu yardımı alma ihtimali olanları dışlamayı amaçlıyordu. Ekstra bir form olan meşhur I-944 kaos yarattı ve vakaları karmaşıklaştırdı. Üçüncü değişiklik ise yeşil kart, vize, çalışma ve seyahat izni işlemlerinde gecikmelere yol açabilir. Şu anda bir görüşme gerektirmeyen vakalar için ek görüşmeler ve ek belge veya kanıt için daha fazla talep ile süreçlerin yavaşlaması muhtemeldir. USCIS, göçmenlik mahkemeleri, ICE, CBP ve dünya çapındaki konsolosluklar gibi göçmenlik kurumları, Trump'ın bu kurumlara yeni yöneticiler atayarak politikalarını ve hedeflerini değiştirecek olması nedeniyle kültürel bir değişim yaşayabilir. Pratikte bu, Trump'ın ilk döneminde olduğu gibi başvuruların formdaki bir boşluk gibi küçük hatalar nedeniyle reddedilebildiği daha katı standartlar anlamına gelebilir. Bir başkan göçmenlik karşıtı olduğunda red oranları genellikle artar. Şimdi Trump'ın 6-3 çoğunluğa sahip destekleyici bir yüksek mahkemesi var. Geçmişte Trump'ın pek çok girişimi yargı yoluyla engellenmişti ama bu kez kazanması çok daha zor olacak. Dördüncü değişiklik sınırda. Trump başkan olduğunda sınır kontrolü çok daha sıkıydı. Pandemi sırasında insanları yasal süreç olmaksızın hızla sınır dışı etmek için 42. maddeyi uygulamaya koydu. Şu anda pandemi olmamasına rağmen Trump'ın danışmanları diğer sağlık acil durumları için bu uygulamayı geri getirmeyi öneriyor.
Belgesiz göçmenlerin sınırda randevu almalarına ve koruma talep ederek şartlı tahliye edilmelerine olanak tanıyan ZBP bir uygulaması da kaldırılabilir. 5 numaralı değişiklik çalışma vizeleriyle ilgili. Trump bir önceki döneminde önce Amerika politikasıyla Amerikalı işçilere öncelik vermiş, bu da H1 ve H2B çalışma vizelerine Biden yönetiminde şu anda var olandan daha fazla kısıtlama getirilmesine neden olmuştu. 6 numaralı değişiklik insani şartlı tahliye ve TPS ile ilgilidir. Kampanyası sırasında Trump insani şartlı tahliyeyi iptal etmekten bahsetmişti. TPS'ye gelince eğer bir yönetim bunu uzatmak istemiyorsa süresinin dolmasını bekleyebilir ve daha sonra yenilemeyebilir ki Trump başkan olarak bunu yapmaya çalıştı. Ancak şimdi olumlu bir yüksek mahkemeyle bu gerçeğe dönüşebilir. 7 numaralı değişiklik sınır dışı etme ve gözaltı ile ilgilidir. Trump göreve geldiği ilk gün sınır dışı etme önceliklerini ortadan kaldırabilir. Bu, göçmenlik uygulamasının, özellikle de ICE'nin sadece sabıka kaydı olan ya da kamu güvenliği veya ulusal güvenlik için tehdit olarak görülen göçmenlere odaklanmayacağı anlamına geliyor. Bunun yerine herhangi bir belgesiz göçmen potansiyel olarak gözaltına alınabilir ve sınır dışı edilebilir. İşyeri baskınlarının yeniden başlatılması ve çalışma ortamlarında toplu tutuklamalar yapılması planlanıyor. Buna ek olarak Trump'ın danışmanları milyonlarca belgesiz göçmenin sınır dışı edilmesi ve Teksas'ta yeni inşa edilen gözaltı merkezlerinde sınır dışı edilmeyi beklemeleri önerisini tartışıyor. Sınır dışı edilmelerin artacağına inanmakla birlikte 11 milyonu aşan sayıları ve bunun gerektireceği geniş kaynaklar nedeniyle tüm belgesiz bireylerin sınır dışı edilmesi olası değildir. Bu haberin birçoğunuz için endişe yaratabileceğini anlıyorum. Bilgilenmenizi tavsiye ederim. Eğer göçmenlik sürecinizi geciktiriyorsanız, Trump 20 Ocak'ta göreve başlamadan önce başvuruda bulunmayı düşünmek için iyi bir zaman olabilir. Elbette herhangi bir karar vermeden önce bir hukuk uzmanına danışın. Başkan Biden'ın görevde kalan süresini koruyucu önlemleri yürürlüğe koymak için kullanması da mümkündür. Ancak bekleyip görmemiz gerekecek. Bu videoyu arkadaşlarınızla ve ailenizle paylaşarak onları bilgilendirin ve kendiniz de haberdar olun.